Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili izleyiciler, hepinize merhabalar. Değerli hocalarım Doktor Fatih Orun ve Vedat Yılmaz ile birlikte hazırlayıp sunduğumuz videolarımızda yeni bir tanesiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün daha önce yaptığımız videolarımızdan bir tanesine gelen yorumlarla ilgili onlara cevap verme ya da cevap verme demeyelim de o konuyla ilgili kapalılığı ortaya çıkarma, giderme maksatlı bir video yapmaya karar verdik. Aslında biz daha önce Vedat Hocam'la Kitap ve Tasdik isimli programlar yapmıştık ve bunlar hepinizin bildiği gibi, takipçilerimizin bildiği gibi Fıtrat TV'nin YouTube kanalında halen mevcut. Oradan da aslında bu konuda bilgi edinilebilir. Ama tabii her geçen gün yeni takipçiler katılıyor, yeni izleyicilerimiz katılıyor. Dolayısıyla onlar bunu bilmedikleri için o konuları zaman zaman tekrar etmek veya işte bu konularla ilgili yeni bir takım gelişmeler, tespitler vesaire varsa bunları da güncellemek her zaman bizim de tercih ettiğimiz bir durum oluyor. Dolayısıyla bugün geçtiğimiz günlerdeki videomuzda tahrif ile ilgili yapılmış bir yorum vesilesiyle bu videoyu yapıyoruz. Tahrif nedir? Acaba Kur'an'ın gönderilmiş olmasının sebebi Kur'an'dan önce indirilmiş olan kitapların tahrif edilmesi midir? Ki genelde bu böyle bilinir, böyle alışılagelmiştir ya da bu şekilde öğretilir. Gerçekten de kitaplar bu sebeple mi indirilmektedir? Yoksa bunun başka bir sebebi var mıdır? Tabii bu bağlamda ister istemez ve mecburen tasdik meselesinin de ne anlama geldiğini, Kur'an'ın kendinden önceki kitapları tasdik etmesinin ne demek olduğunu burada masaya yatırmamız gerekecek. Fatih Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Vedat Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu korona günlerinde, tabii karantina günlerinde zaman zaman fon değişiyor. Bazen işte internetten kaynaklı bir takım sıkıntılar olabilir. Değerli izleyicilerimiz herhalde onları mazur görürler. Fatih Hocam isterseniz konuya sizinle bir giriş yapalım. Buyurun.
Evet, zannedersem asıl konunun merkezi Allah'ın yeni bir kitap göndermesinin sebebini olarak önceki kitapların tahrif edildiğine dair düşünce.
Evet.
Allah niçin sürekli kitaplar göndermiş? Çünkü öncekiler tahrif edilmiş. <clears throat> Düşünce bu. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de önceki kitaplar tahrif edildiği için gönderildi ise Şu an hali hazırda elimizdeki önceki ilahi kitaplar adına ne varsa bunların güvenilirliği sorgulanmalı. Dolayısıyla bunlar tahrife uğradığı için esasında elimizde de son ilahi kitap olduğu için öncekilerin bizim için herhangi bir anlamı olmadığına dair düşünce. Şimdi <clears throat> hakikaten kulağa çok hoş geliyor. Pratik, zihinde hemen zaten buna kayıyor. Evet öyle olmalı. Başka türlü Allah niçin sürekli aynı şeyleri söyleme ihtiyacı duysun? Niçin kitap göndersin? Gayet zihin hemen bunu kabulleniyor. Ancak daha önceki programlarda da sürekli vurguladığımız bir şey var. Kurgular çok tehlikeli olabiliyor. Acaba bu bir kurgu olabilir mi? Şimdi bunun kurgu olup olmadığını dair tespit yapabilmek için de elimizde sağlam bir takım şeyler olmalı. Şimdi benim aklıma şu geliyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de belki biraz sonra okunacak önceki toplulukların kitapların tahrif ettiğini söylüyor mu? Söylüyor. Tamam. Elimizde tahrif, kelimeleri tahrif etmeleri sebebiyle kelimeleri ellerindeki kitabın kelimelerinin tahrif etmeleri sebebiyle kınanan topluluklardan haberimiz var. İyi ama Allah böyle bir bilgiyi vermesine rağmen elimizdeki Kur'an'da yüzlerce ayet niçin önceki kitaplara atıfta bulunuyor ve Kur'an-ı Kerim kendi meşruiyetini, dolayısıyla Muhammed Aleyhisselam da nübüvvetinin meşruiyetini niçin önceki ilahi kitaplara bağlıyor? Şimdi o zaman burada bir ciddi tenakuz olması lazım. Eğer önceki kitaplar tahrif edilmiş ise ve Kur'an-ı Kerim bu sebeple gönderilmiş ise elimizdeki Kur'an-ı Kerim önceki kitaplara niçin atıfta bulunuyor? Hatta Kur'an'ın ilahi kitabı olmasının delilini niçin önceki kitaplarla olan örtüşmeye, tasdike bağlıyor? Şimdi bakın bu böyle bir dosya biraz önce söylediğimiz kurgu adına çok ciddi bir sıkıntı. Öte taraftan Muhammed Aleyhisselam'ın çeşitli topluluklara gönderdiği mektuplarda biz açık seçik görüyoruz ki Allah Resulü sadece Kur'an-ı Kerim'den bir ya da iki ayeti yazıp bu bir iki ayetin gönderdiği toplulukların elinde olan kitapla arasındaki örtüşmeye niçin dikkat çekiyor?
Şimdi bakın o zaman Muhammed Aleyhisselam da mı yanlış bir metot, yanlış bir tebliğ metoduyla hareket etti? Şimdi bakın bir türlü
Yani oysa bizim ezberimize göre sizin elinizdeki tahrif olmuştur. Gelin bakın onun esası tahrif olmamış hali burada demiş olması lazım değil mi?
demiş olması lazım. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayet çelişki içerisinde mi? Muhammed Aleyhisselam'ın yapmış olduğu tebliğ metodu hatalı mıydı? Öte taraftan her şeyi bir kenara bırakalım. Bize elimizdeki kitap önceki kitapların tahrif edilmesi sebebiyle indirildiğini, dolayısıyla önceki kitaplardan artık konuşmaya gerek kalmadığını söylemeliydi. Böyle bir şey de yok. Şimdi bakın bir ezber nasıl sekteye uğramaya başladı. Şimdi öte taraftan diyelim ki gerçekten de bu insanlar ellerindeki kitaplara bir takım müdahalelerde bulundular. Tamam. Peki ellerindeki kitaplara bir takım müdahalelerde bulunmuş olmaları ellerindeki kitabın tamamını çöp yapar mı? Mesela eğer bu çöp yaparsa bu defa biz kendi ayağımıza kurşun sıkmış olacağız. Çünkü birisi de diyecek ki ya sizin on binlerce, yüz binlerce rivayetten oluşan hadis külliyatınız var. Siz bunların içerisinde uydurma rivayetler olduğunu söylüyorsunuz. Çoğunun zanni ve haberi vahid olduğunu söylüyorsunuz. İçerisinde zayıf rivayetler olduğunu söylüyorsunuz ama bunların bu külliyatı çöpe atmak için gerekçe olmadığını söylüyorsunuz. Hatta buna çok da önem veriyorsunuz. O zaman içerisinde uyduruk şeylerin olması, zayıf rivayetlerin olması sizin hadis külliyatını zedelemiyor ise bundan çok daha önemli bir ihtimal Allah'ın sözü olma ihtimali olan bir külliyat. Şimdi hadis külliyatının Muhammed Aleyhisselam'ın sözü olma ihtimali bile bize bunları çöpe atmamızın önünde çok büyük bir manevi engel. Öte taraftan bir kitap var ve bu kitabın içerisinde Allah'ın sözlerinin olma ihtimali çok daha kuvvetli bir duygusal engel değil midir bunları göz ardı etmememiz için? Dolayısıyla şimdi bütün bunları yan yana koyduğumuzda Kur'an indirilmiştir çünkü öncekiler tahrif edilmiştir. Tahrif edildiği için artık bizim için bir anlamı yoktur şeklindeki ezber tekrar masaya yatırılmalı. Ve bu doğru mu değil mi buna karar verilmeli. Şimdi Sürekli bu programda görüyoruz yani o kadar çok ayet var ki Kur'an-ı Kerim'in öteki kitaplara atıfta bulunduğu. Kaldı ki tahrif dediğimiz şey bir kitabın içerisindeki kara düzen, karalama mı? Yoksa bugün Kur'an-ı Kerim'in de sonuna kadar maruz kaldığı bir anlam kayması mı? Burada karar vermek lazım. Tüm bunları masaya yatırdığınızda benim kanaatim önceki kitapların tahrif edildiği, dolayısıyla bugün için bir anlam ifade etmediğine, zaten bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'in indirildiğine dair ezber cümle tam bir şey, kurgusal ürün. Dolayısıyla buna takılmamak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, hocam zaten şöyle bir baktığımızda, yani sadece sayısal anlamda baktığımızda Kur'an'da metin ya da kelime diyelim, kelime veya şöyle söyleyelim, anlam tahrifi olarak Kur'an zaten tahrif kelimesini anlamda bir değişiklik, değiştirme, bozma, kaydırma diyelim, anlam kaydırması olarak tarif ediyor. Ve bu manada geçen tahrif ifadeleri Kur'an'da sadece 4 ayette karşımıza çıkıyor. Oysa musaddik kelimesinin, yani onaylayıcı, doğrulayıcı, tasdik edici anlamındaki kelime de gerek Kur'an için olsun, gerek farklı şeyler için olsun 21 ayette karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla tasdik ifadesini bir kere baktığımızda, sadece sayısal olarak bile baktığımızda Kur'an'da büyük bir yekün tutuyor. Biz bu ayetleri değerlendirerek de görüyoruz ki Rabbimiz kitaplar arası ilişkiyi tahrif zemininde değil, tasdik zemininde ortaya koyuyor. Ve dolayısıyla daha önceki programlarımızın her ikisinde de belirttiğimiz üzere kendi kitabının meşruiyetini, o kitaba inanmayı zorunlu kılacak etken olarak da kendinden öncekini tasdik etmesi olarak gösteriyor ve ancak o durumda bu kitaba uyma zorunluluğunu bundan önceki toplumlara yüklüyor. Dolayısıyla bu şekilde kitaba bu şekilde yaklaşılması aslında bizim öğrendiğimizin ezber, Kur'an'ınkinin bunun tam tersi olduğunu da bir göstergesi olmuş oluyor. Vedat Hocam da bu konuda herhalde epey bir söyleyecekleri vardır. Buyurun Vedat Hocam.
Evet, bu tasdik konusu insanlara anlatması en zor konulardan bir tanesi. Çünkü Fatih Hoca'nın söylediği ezberler var insanların kafalarında. Dolayısıyla tasdik diye bir şeyi siz insanlara anlatmakta zorlanıyorsunuz. Onlar da anlamakta zorlanıyorlar. Çünkü daha temelden her şey yanlış.
Daha temelden, yani kitapların gönderilmesi mantığı temelinde her şey yanlış. Her şey yanlış olunca siz kalkıp da bir tasdik ilişkisinden bahsedemiyorsunuz insanlara. Çünkü tasdik ilişkisi kuracağınız bir sistem yok ortada. Tasdik ilişkisi kuracağınız başka bir kitap yok ortada. Kur'an'ın indiği dönemde mesela düşünün. Kur'an kendisinden öncekileri, aslında kendisinden öncekilerin ifadesi geçmiyor ayet-i kerimede. Kur'an indiği sırada mevcut olanları demek beyne yedeyhi. Kur'an indiği sırada mevcut olanları tasdik ettiğini söylüyor.
Zaten ma'akum ifadesi de var.
Ma'akum ifadesi, onlarla beraber olanı tasdik ettiğini söylüyor. Ama bu ezberci sistem Kur'an'ın indiği dönemde artık bir kitabın, öncekilere ait bir kitabın korunmuş vaziyette, sahih bir vaziyette bulunmasının mümkün olmadığını söyleyen bir sistem. Zaten bu mümkün olmadığı için Kur'an gelmiş deniyor. Böyle bir anlayış var. Şimdi bu anlayış ortaya koyuluyor. Böyle ezberci bir anlayış ortaya koyuluyor ama maalesef Kur'an'la uzaktan yakından alakası yok. Bu adamların anlattıkları, insanlara ezberlettikleri bu şeylerin Kur'an'la uzaktan yakından hiç alakası yok. Yani burada bahsettiğimiz şeyler Ahmet'in, Mehmet'in yazdığı bir şey değil. Tevrat da İncil. Bunlar Allah'ın kitapları. Dolayısıyla bunlarla ilgili bir şey söylerken 5 kere düşünmek lazım. Onlarla ilgili bir yargı ortaya koyarken 5 kere düşünmek lazım. Çok iyi araştırmış olmak lazım. Ciddi bir çalışma yapmış olmak lazım. Ondan sonra sen kalkıp Allah'ın bir kitabıyla ilgili ileri geri bir şey söyleyeceksen söylersin belki. Ama o yorum yazan insanlara bakın, hayatları boyunca belki açıp Kur'an'da Tevrat nerelerde geçiyor bakmamıştır. İncil nerelerde geçiyor hiç açıp bakmamıştır. Ya da tasdikle ilgili Kur'an'da ayetlerde neler anlatılıyor hiç açıp bakmamıştır ama Allah'ın bir kitabıyla alakalı böyle har vurup parmağı savuracak cesareti kendilerinde buluyorlar. O ezbercilik kaynaklanan cesareti.
Vedat Hocam hakikaten de dediğiniz çok doğru. Bu açıp bakma meselesinde aslında bunu görebilmek için çok büyük bir ilerlemeye de gerek yok. Çünkü Fatiha suresini zaten hepimiz biliyoruz. Arkasından gelen Bakara suresinin 40. ayetinden itibaren 41. ayetinde hatta bu musaddik kelimesinin ilk geçtiği yer Kur'an Mushaf'ta Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum ve la tekunu evvele kafirin bih. Bunu söylediği kişiler bir önceki ayetten görüyoruz ki İsrailoğulları. Yani İsrailoğullarına diyor ki sizin elinizde olanı tasdik edici olarak indirdiğime inanın, onu görmezden gelenin ilki siz olmayın buyuruyor. Yani şimdi daha 40 ayet hepsi 2-3 sayfa ilerledikten sonra bu ifadeleri görüyoruz.
Evet. <laughs> Direkt karşına çıkıyor.
Yani aynen öyle ve üstelik yani şimdi bu ayetin indiği dönemde Bakara suresi en son inen surelerden, işte Medine döneminin sonları, demek ki 600'lü yıllar, yani 600 yılı desek biz ortalama. Tevrat'ın indirildiği tarihi Vedat Hocam ne zamandır Tevrat ellerinde bu ayetler indiğinde? Kaç sene olmuş olur yani?
1850 sene yaklaşık zaman geçti.
1850 senedir ellerinde bulunan kitap bu ayet indiğinde tahrif olmamış olacak ki sizin elinizdekini tasdik eden bu kitaba inanın buyuruyor Rabbimiz.
Evet.
Yani şimdi nasıl oluyor da o zaman tahrif edilmiş bir kitabı Kur'an tasdik ediyor ve bu şekilde Allah bir görev yüklüyor İsrailoğullarına. Yani bunun içinden nasıl çıkıyorlar? Ben şahsen hayret ediyorum yani bu eğitimi veren kişiler.
Ya bir de şu var, Kur'an'a baktığınız zaman Kur'an ne Tevrat'la ilgili ne de İncil'le ilgili, yani Allah kendi indirmiş olduğu kitaplarla ilgili olumsuz tek bir kelime kullanmıyor bunlarla ilgili. Allah-u Teala'nın eleştirdiği şey daima ümmetlerin o kitaplara karşı tutumu, davranışları. Tahrif konusu da o şekilde. Yani Allah-u Teala işte onları eleştirirken kelimeleri yerlerinden oynattıklarını söylüyor tahrif olarak. Ama kitabı olumsuzlaştıracak, kitabı zan altında bırakacak bir şey söylemiyor. Onların yapmış olduğu davranışı eleştiriyor. Ki o davranış bugün Müslümanların da Kur'an'a yaptığı davranış. Farklı bir şey değil. Yani siz o ayeti doğru bir şekilde okuduğunuz zaman kendinize de bir mesaj alıyorsunuz.
Hatta hocam,
Bir şey diyecek.
hatta bu Nisa 46. ayette sizin söylediğiniz kelimeleri tahrif etme meselesinde nasıl tahrif ettiklerini de hangi kelimelerin tahrif edildiğiyle söylüyor aynı ayette.
Örnek veriyor. Evet.
Dolayısıyla yani burada kitabı tahrif ettiniz, Tevrat'ı tahrif ettiniz, İncil'i tahrif ettiniz diye bir şey olmadığı gibi Rabbimizin et Tevrat, el İncil ifadelerini kullanıp onlara uymayı zorunlu halde söylemesi bile bu konuda yaklaşımımızın temelden yanlış olduğunu gösteriyor zaten.
Tarifi
Evet, hani
tabii öyle. Yani tahrif konusu da tahrif olmuş aslında. Yani bizim kerimdeki.
Aynen öyle.
ya bu akli ve nakli delilleriniz hakikaten çok değerli. Bunlar önemli. Tabii bunlar dikkate alanlar için. Ama bu akli ve nakli delilleri bir kenara bırakalım. Bu işin bir de imani yönü var. Yani biz eğer bu kitaba ve bu kitaptan önceki kitaplara inandığımızı deklare ediyorsak, Bunu sadece Allah daha önce de ilahi kitaplar göndermiştir, biz buna iman ediyoruz diyerek bu işin içerisinden çıkamazsınız. Bu imani bir mesele. Dolayısıyla Allah'ın önceki kitaplara yapmış olduğu atıfları da siz göz ardı etmiş olursunuz. Allah'ın emrini yerine getirmemiş olursunuz. Bu bir. İkincisi, Muhammed Aleyhisselam'ın da yolundan gitmemiş olursunuz. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ı Kur'an-ı Kerim bize önceki ilahi kitapları ve önceki kitabi birikimi dikkate alan birisi olarak tanıtıyor. Onun bu gayreti o kadar göze batıyor ki dedikoduya mahal veriyor. Mekke'de işte Nahil suresinin o şeyde 102. 103. ayetinde sürekli gidiyor, onlara takılıyor, onlardan öğreniyor, size satıyor diyorlar. Şimdi birisinin arkasından böyle bir dedikodu yayabilmeniz için onun hakikaten sürekli bu adamlarla oturuyor, kalkıyor olması lazım. Bu adamlarla konuşuyor olması lazım. Öte taraftan Furkan suresinde 4. ayette yine bir iftira ürünü var değil mi? Yani bu Allah'a iftira atıyor çünkü bir topluluk buna yardım ediyor.
Evet. Evet.
Bu topluluk dediği kişiler ehli kitap kişiler. Şimdi bizim Nebimiz demek ki bu adamları önemsiyor, bu adamların ellerindeki bilgiyi önemsiyor, bu adamların ellerindeki kitabı önemsiyor ve onlarla sürekli oturmak, konuşmak, onlardan faydalanmak ihtiyacı hissediyor. Çünkü kendisine indirilen kitap ile önceki kitaplar arasında irtibat kurması emrediliyor. Dolayısıyla bu tasdik meselesi Allah'ın emrini yerine getirmek ve Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetine uygun hareket etmenin bir gereği aslında.
Evet, gerçekten de hocam zaten Rabbimizin Resulullah'a eğer çıkardığın şeyde bir hükümde bir kafa karışıklığın varsa bunu senden önce kendilerine kitap indirdiklerimize sor ifadesini Yunus suresinin 94. ayetinde herhalde daha önce de okumuştuk. İzleyicilerimiz bakarak oradan rahatlıkla da görebilirler.
Evet.
Zaten şu an bugünkü programımızı şöyle düşünsün seyircilerimiz. Bizim bu konuda yaptığımız bir giriş konuşması, bir girizgah, bir mukaddime tarzında olsun eğer siz de uygun görürseniz. Bundan sonra bu konuyu ayetleriyle temellendirerek, delilli bir şekilde detaylandırarak ilerleyelim. Çünkü bu öyle 20 dakikada, yarım saatte ortaya konacak bir şey değil. Vedat Hocam'ın başta da söylediği gibi çok geniş kapsamlı bir mevzu. O yüzden hani bunu bir giriş bölümü olarak izleyicilerimiz değerlendirsin. Buyurun Vedat Hocam.
Yani bu son olarak herhalde söyleyeceğim.
Yani daha bir 5-10 dakika daha süremiz var. Yani çok fazla uzatmamak adına ben şey yaptım. Evet.
Tahrif olayı çok büyük bir suç. Kur'an-ı Kerim'de çok büyük bir suç olarak anlatılıyor. Ve aslında bunun bu önceki ümmetlerin bu tahrif konusundaki o suçlarının ortaya koyuluşu, tahrif konusunun detaylı bir şekilde anlatılışı Kur'an-ı Kerim'de. Bizim Kur'an'a karşı olan tutumumuzda onların düşmüş olduğu yanlışlara düşmememiz için bunlar aslında anlatılıyor. Ama bizde şu mantık var. Kur'an korunmuş bir kitap. Zaten Kur'an tahrif olmaz. Dolayısıyla bu tahrifle ilgili yapılan şeylerin bizle alakası yok. Yani biz nerede, tahrif nerede vesaire. Böyle bir anlayış. Bakın bir kavramın yanlış anlaşılması devamında neleri getiriyor arkasında ki daha sonra tarih boyunca Kur'an ayetlerine ne büyük katliamlar yapılıyor. Ne büyük tahrifler yapılıyor ki Fatih Hocamızın bununla alakalı yazdığı kitap serileri var.
Evet.
Ayetlerin başına gelenler diye. O kitap serisi sırf Kur'an'ın üzerine yapılan tahrifler anlatılıyor orada. Ama tahrifi siz insanlara doğru anlatamadığınız zaman bunlar anlaşılmıyor. Ya Kur'an korunmuştur diyor adam. Ya Kur'an korunmuştur değil. Allah-u Teala zikri koruduğunu söylüyor. Zikir dediğiniz şey de Allah-u Teala'nın tarih boyunca indirdiği bütün o doğru bilgiler. Tüm insana. Ya bu sadece Kur'an'da da zikir var. Kur'an'dan önce indirdiği kitaplarda da zikir var. Allah-u Teala zikri sadece anlatmıyor.
O da çok büyük bir, evet, o da çok büyük yanlış oturmuş bir ezber o da. Yani bunu kime söyleseniz Allah Kur'an'ı korudu. O zaman niye önceki kitapları korumadı falan gibi sorulara da sık sık muhatap oluyoruz. Oysa Rabbimiz Vedat Hocamızın da söylediği gibi Hicr suresinde Kur'an'ı değil zikri koruduğunu söylüyor. Zikir içinde zikir kelimesini de indirdiği tüm kitapların temel özelliği olarak zaten içeriği olarak kullanıyor Rabbimiz. Bir de Vedat Hocam sizin söylediğinizden hareketle şöyle maalesef şöyle yanlışlıklar da oturmuş. Yine Fatih Hocamızın bu konuda çok güzel çalışmaları var. Tahrif konusu yanlış değerlendirilince bu sefer Kur'an'la ve Muhammed Aleyhisselam'la başlayan yepyeni bir din, sıfırdan bir din algısı ortaya çıkarılmış. Öncesi olmayan. O zaman insanlara namazın Kur'an'da işte tarif edilip edilmediğiyle ilgili soruları, sebeplerini anlatamıyorsunuz. Veya işte ibadetlerle ilgili Adem Aleyhisselam'dan bu yana bütün bu uygulamaların geldiğini, yine haramların, emirlerin tamamında bir değişiklik olmadan bugüne kadar ilk insandan bugüne uygulana geldiğini anlatmakta güçlük çekiyorsunuz. Bunların tamamı işte bu tahrif kavramının yanlış yerleşmesinden dolayı diye düşünüyorum.
Evet.
Fatih Hocam ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Evet, bir de tabii meselenin tebliğ faaliyeti açısından önemi var. Siz tahrif üzerinden hareket ettiğinizde tebliğe dair bütün sağlam zemini yerle bir etmiş oluyorsunuz. Bu defa karşı taraf için sizin tebliğ faaliyetinizin hiçbir anlamı kalmıyor. Bu tıpkı herhangi bir makama gönderilen, işte tarihi olmayan, sayısı olmayan, imzası olmayan, mührü olmayan, kaşesi olmayan bir kağıt parçası gibi oluyor. Oysa eğer orada bir tarih var, sayı var, evrak numarası var, kimden gönderildiği var, altına gönderenin mührü, imzası, şusu busu varsa bu dikkat çeker ve önem atfeder. Sizin yaptığınız tebliğ faaliyetinin sayısı, tarihi, mührü de sizin yaptığınız bu faaliyetin öncekilerle irtibatıyla ancak mümkün olabilir. İmzasız bir kağıt gibi tebliğ faaliyetini, yani öncesi olmayan bir din ve öncesini yok sayan, hakir gören bir zeminde siz bunu yürüttüğünüz zaman bu hiçbir sonuç doğurmayacaktır. Tarihte de zaten doğurmamıştır. Dolayısıyla bu tasdik üzerinden değil de tahrif üzerinden yürünmesi tebliğ faaliyeti için de en büyük handikaplardan bir tanesi.
Ya bir de hocam psikolojik baskı da çok büyük olur yani. Karşı tarafın yerine kendimizi koyalım. Şimdi bir ehli kitap, bugün yaşayan bir ehli kitaba siz gidip şunu söylemiyorsunuz. Ya senin din dediğin şeyle yaşadığın şey arasında çok büyük fark var. Bak kitabına göre yaşarsan asıl din orada demiyorsunuz. Bizzat tam tersi. Senin dinin kaynağı olarak gördüğün ve Allah'a mal ettiğin kitabı sen bozmuşsun diyorsunuz adam. Yani bu birisinin bize gelip ya şunu dediği zaman biz hepimiz belki ferahlarız, belki gerçekten mi diye merak uyandırır. Yani dese ki ya kardeşim bak Kur'an'da Allah'ın dini var ama senin İslam dediğin şey ya da Müslümanların yaşadığı şey bugün Kur'an'a aykırı dediği zaman bu bir bizde merak uyandırır. Öyle mi dersiniz, kitabınıza bir saygıyı gerektirir. Ama birisi gelip dese ki ya sen Kur'an'ı bozmuşsun. Kur'an diye bir şey yok. Allah'ın indirdiği halinde elinde değil o. O elindeki yanlış bir metin dediği zaman bunun karşısında vereceğimiz tepki ne olur? Bunu bir düşünmemiz lazım. Böyle bir şey çok psikolojik olarak da ağır bir şey diye de eklemek istiyorum. Eğer başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa bugünlük bu kadar diyelim.
Olur.
Ve bir sonraki programımızda konuyu bu konunun ayetleriyle detaylandırarak izleyicilerimize ulaştırmaya devam edelim. O zaman Allah'a emanet olun hocam. Vedat hocam siz de
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz inşallah. Çok sağ olun.
hayırlı günler. Sağ olun.